Merhaba, ben Doktor Çağlan Tunçbilek. Haziran iki bin on sekiz Koç burcu transit yorumlarıyla karşınızdayım. Videomuz iki bölümden oluşacak. İlk bölümde e, boğa burçlarının genel aylık yorumunu yapacağız. İkinci bölümde de e, boğa burçlarının önemli günlerini anlatacağız. İsterseniz hemen ilk bölüme geçelim. E, boğa burçları ayın ilk yarısında daha çok para, maddi değerler odaklı olacaklar. Özellikle Güneş'in ve Merkür'ün ikinci evde olması gerçekten sizlere büyük güç verecek. Ee, daha fazla para kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Etraftan, özellikle erkek figürlerinden, bir patrondan, müdürden, babanızdan destek alabilirsiniz ve geliriniz bu şekilde artabilir. Artan gelir tarafınızdan Merkür sayesinde güzel e, planlanarak kullanılacak ya da e, önümüzdeki aylar, yıllar için e, bu para güzel kullanılmak için planlanacak. Ayrıca cömertliğiniz de bu ay e, para artışıyla birlikte artabilir arkadaşlar. E, yine Mars tüm ay boyunca e, onuncu evinizde. onuncu ev ne demek? Kariyer evi. E, kariyerinizi geliştirmek ve maddi değerlerinizi arttırmak için büyük bir enerjiniz olacak ay boyu. Ve bu konularda cesaretli ataklar yapabileceksiniz. Yalnız e, tek olmadığınızı unutmamanızı tavsiye ederim. Etrafı kolaçan etmeniz, onların duygularını, düşüncelerinizi de, düşüncelerini de önemsemeniz gerekmekte. Bu şekilde başarınız daha fazla artacaktır. Yine Venüs'ümüz ayın ilk yarısında üçüncü evde. Bu ne demek oluyor? Yakın çevremizle iyi ilişkilerimiz olacak. Komşular, kuzenler, kardeşler. Onlarla iyi geçineceğiz. Onlarla sosyalleşeceğiz. Kısa yolculuklar yapabiliriz. Kısa tatiller yapabiliriz. Kendimizi işle ilgili tanıtabiliriz. Reklamımızı yapabiliriz. Bunların hiçbiri olumsuz sonuçlanmayacak. Olumlu sonuçlanmaları da yüksek ihtimal diyoruz arkadaşlar. Ve ikinci yarıya geçelim Haziran'ın. İkinci yarıda ne, neler var? Güneş üçüncü evde, Venüs dördüncü evde, e, Merkür üçüncü evde. Bu ne demek oluyor? İlk ayda biraz daha fazla maddi değerlere önem verirken <clears throat> etrafımızda iyi geçinmeye çalıştık. Şimdi e, maddi değerlerden çıkıp biraz daha ailemizle, kendimizle e, ve yakın çevremize fikirlerimizi aktarmakla ilgileneceğiz ayın ikinci yarısında.
Ayın ikinci yarısında yakın çevremize fikirlerimizi biraz daha e, otoriter şekilde anlatırken bütün boş zamanlarımızı da ailemizle geçirmek, tembellik yapmakla, e, tembellik yaparak geçirmek isteyeceğiz. E, bu da ailemiz için ve bizim için e, bana göre çok olumlu olacak. Ailemizle ilişkilerimiz e, on, bundan önceki haftalardaki durumdan, aylardaki durumdan daha iyi bir duruma e, gelecek. Genel olarak gördüğüm e, boğa burçları bu ay e, oldukça iyiler. Para iyi, e, aileyle ilişkiler gelişiyor, kendinizi tanıtıyorsunuz. Çok güzel. Şimdi o zaman ikinci bölüme geçelim e, ve e, diyelim ki boğaların hangi günleri önemli Haziran iki bin on sekizde? Evet sevgili boğalar, Haziran iki bin on sekizde hangi günler sizin için daha önemli? Evet, üç dört Haziran. üç dört Haziran'da tüm ay boyunca Mars gezegeninin verdiği enerjiyle zaten kariyerinize odaklısınız ama üç dört Haziran'da e, duygularla enerji bütünleşiyor. Yani bugünlerde önemli ataklar yapabilirsiniz. Dengeli olduğunuz takdirde e, başarı sağlayabilirsiniz. on on bir Haziran'da e, daha duygusal olacaksınız. Duygusal ihtiyaçlarınızı e, karşıdan talep edeceksiniz yakınlarınızdan. Büyük ihtimalle bunu alacaksınız. <clears throat> on on bir Haziran'da daha empatik olabilirsiniz ama tarafsız olmama, olamamanız da e, normal kabul edilebilir. on altı on yedi Haziran'da e, ise e, zaten biraz önce genel yorumlarda da ayın ikinci yarısında daha çok eve çekileceksiniz e, dedim. E, bunun başlangıcı sanırım on altı on yedi Haziran'da zirve şeklinde oluyor. E, bu tarihte e, bir kendinizi böyle ev, eve çekilmek, e, kendinizle, ailenizle ilgilenmek, e, kendi duygularınızla dışarının duygularını e, nasıl dengeleyebileceğinizi düşünmekle geçirebilirsiniz. Bu normal, yani on altı on yedi Haziran'da bu olabilir. E, faydalı da olacaktır. yirmi üç yirmi dört Haziran'da ise bu eve geri çekilmeden sonra <clears throat> yani e, daha çok e, hem kariyer odaklısınız bu ay, hem ev odaklısınız. Hem iş yerinizdeki ortaklarınız veya çalıştığınız insanlar veya patronlarla olan e, ilişkileriniz yirmi üç yirmi dört Haziran'da önemli olabilir. Veya o gün bu olmaz da e, partnerinizle, eşinizle ilgili e, ilişkileriniz önem kazanır.
Onlarla belli konuları istişare edip e, sorunları halledebilirsiniz. O yüzden yirmi üç yirmi dört Haziran özellikle e, belki de ayın en önemli günleri olabilir sizin için diyoruz. Ve Haziran iki bin on sekiz Boğa Burcu transit yorumlarımızı bu videoda tamamlıyoruz. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.